Dostlar selam, ben Ali Emre Gözel. Bu videoda sizlere Facebook'ta benzer kitle oluşturduğunuzda bu kitlenin size neden satış getirmediğini ve bu kitleyi nasıl satış getiren bir forma sokarsınız bunu öğreteceğim. Hiç vakit kaybetmeden bunların anlatımına geçelim. Öncelikle benzer kitle oluştururken yaptığınız en büyük hatalardan bahsedelim ve neleri yapıp neleri yapmamamız gerektiğini ve nasıl iyiye götüreceğimize değinelim. Facebook benzer kitle oluşturduğunuzda genellikle çalışmamasının en büyük nedeni Facebook'a doğru kaynak bilgileri vermemenizdir. Yani Facebook'a doğru sonuçlar vermediğinizden dolayı Facebook o sonuçlara göre benzer kitle oluşturduğunda bir işe yaramamakta. Bunu nasıl somutlaştırabiliriz? Diyelim ki bir reklam çıktınız ve bunun sonucunda soğuk bir kitleye eriştiniz. Daha sonra bu soğuk kitle aramalarınıza cevap vermemiş, mesajlarınıza dönmemiş, maillerinizi açmamış bile olan kitleye tekrardan bir benzer kitle oluşturmaya çalıştığınız zaman haliyle buna benzer bir kitle oluşturacaktır ve Facebook dolayısıyla sonuç vermeyen bir kitle oluşturacaktır size. Çünkü zaten bu kitleden sonuç alamamışsınız. Daha bu kitleyi daha yeni yeni ılıklaştırmaya başlamışsınız ve Facebook'tan bunun benzer kitlesini oluşturmaya çalışıyorsunuz. Demek istediğim, Facebook'a doğru kaynak bilgiyi vermediğiniz zaman size doğru benzer kitleleri oluşturmayacaktır. Bu yüzden Facebook'a önce verdiğiniz verilere özen gösterin. Daha sonrasından bu kitlelere nazaran düzgün sonuçlar verecektir zaten size Facebook. Peki burada ne yapabiliriz? Önceki müşterilerimizin bir listesini alabilir ve Facebook'a yükleyebiliriz. Ve Facebook'un bu gruba çok benzeyen kitleler oluşturmasını talep edebiliriz Facebook panelinden. Facebook burada en iyi sonuçları üretecek olmasına rağmen her zaman önceki müşterilerinize göre liste oluşturmazlar, benzer kitle oluşturmazlar. Yani demek istediğim, sizin oradaki kitlenize göre verdiğiniz veriye göre bir analiz yapacaktır Facebook. Fakat siz orada internet sitesi ziyaretçilerini verdiğiniz zaman ya da işte web sitesi ziyaretçilerini falan verdiğiniz zaman bu kalitesiz bir kitle olacağından Facebook yine buna benzer bir kitle oluşturacaktır yani. Web sitenizi ziyaret edenler, web sitenizdeki olayları takip edenler ya da internet sitenizi açanlar, gönderinizle etkileşime geçenlere benzer bir kitle oluşturacaktır. Yani Facebook burada insana dayalı bir kitle oluşturacaktır. Burada yapmanız gereken en güzel strateji, daha önceki müşterilerinizi, daha önceden sizden satın almış olan insanlara, ürün ya da hizmetinizi satın almış kişileri Facebook listesi haline getirip Facebook'a yükleyerek ve daha sonrasından Facebook bana bu kitleye benzer bir kitle oluştur diye bir talepte bulunmanız. Ki zaten yaptığım testler sonucunda da benzer kitleler gerçekten çok işe yaramakta. Fakat ilk başta da söylediğim gibi bu benzer kitlelerin işe yaramasının en büyük sebebi sizsiniz ve bunu iyi hale getirecek olan da sizsiniz. Yapmanız gereken tek şey doğru kaynak hedef kitleye girmek ve bunun sonucunda Facebook'tan talebe bulunmak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Sizler için oluşturmuş olduğum 5 adımlık reklam şablonunu almayı unutmayın. Bu şablonu kullanarak ürün ya da hizmetlerinize reklam çıkma konusunda hazır ve hızlı bir şekilde doğru stratejileri uygulayarak reklamlarınız çıkabilir ve kolaylıkla kopyalayabilirsiniz. Bunun linkini aşağıya paylaşacağım. Girip ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinizi ve işletmenizi geliştirmek ve reklam bütçesi doğru kullanmak adına beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.